Abi kovanlarını da almış.
Yani deponun boyunu aşmıştı. Kamyon bile gözükmüyordu. Buradan şöyle e, yani kamyon hizasına çıkmış. Zaten e, depo da oradadır. Oradan yukarı e, elli metre var burası. elli metreye kadar sürüklenmiş. Tüpler aşağıda e, hepsi e, dağılmış. İşte böyle yani. En son geldiğimizde hiçbir şey gözükmüyordu. Yani hep her şey su altındaydı.
Kaç?
Dünkü yani çaresizliği de hiçbir yerde görmemiştim. Dün yaşadım bunu ben. Yani çok kötü bir felaket burada oldu. Tüp deposu vardı. İçinde aşağı yukarı bin beş yüze yakın, yani bin beş yüz iki bine yakın bir tüp vardı.
Ne oldu o depo?
Bunun dolusu vardı, boşu vardı. Hepsi aşağı gitti. Dereden aşağı giden oldu yani. E, dere boyu giden oldu. Burada kalan oldu. Artık toplamaya çalışıyoruz.